Muhterem kardeşlerim, hakiki Müslümanın şanı budur. Allah'tan ister, gayriden istemez. Allah'tan bekler, umar, gayriden bir şey ummaz. Hem de bunu günde 40 defa en aşağı söylüyoruz. İyyâke nâbudu ve iyyâke nesta'in, İyyâke nâbudu ve iyyâke nesta'in diyoruz. Ancak sana ibadet ederiz, ancak senden yardım isteriz diyoruz. Ondan sonra da başkasından medet umuyoruz, başkasına el açıyoruz, başkasından istiyoruz, dileniyoruz vesaire vesaire. İşte bu yok. Eğer istemezsen sana cennet var diyor Peygamber Efendimiz. Şimdi bir başka hadisi şeriften biliyoruz ki böyle dilenen bir kimseye dedi ki Peygamber Efendimiz, git falanca eşyanı sat, bir ip al, git dağdan tepeden çalı çırpı odun topla, getir pazarda odunu sat, onunla geçin, bu senin için dilenmekten daha hayırlıdır dedi. Yani insanın çalışması, çabalaması, helalinden kazanması, dilenmesinden daha hayırlıdır. Velev hammallık yapsa bile. Şimdi bizim efendim hammal olsak biz, ne meslektesin deseler hammalım demekten utanırız. Oğlumuz babam hammaldır demekten utanır. Ne var? Alnının teriyle ıhlaya ıhlaya yük taşıyarak kazanıyor. Ne mutlu.
Kendi emeğiyle. İşçi dese ne güzel işte tarlada çalışıyor, ter dökerek kazanıyor. Bu güzel. Dilenmek güzel değil. Efendimiz böyle bazı sahabi ile dilenmemek üzerine ahdetti, beyat etti. Hiç kimseden bir şey istemeyeceksin diye beyat etti. Ebu Zer-i Gıfari Hazretlerine hitabında buyuruyor ki, hiç kimseden bir şey istemeyeceksin. Tamam mı? Eğer devenin üzerindeyken kamçın yere düşse bile inip alacaksın, onu birisinden istemeyeceksin. Yani sadece avuç açıp Allah rızası için işte biraz bir şeyler verin demek değil, kamçın yere düşse bile şunu bana alıver, bana uzatıver demeyecek. Devenin üstünden inecek, alacak, tekrar, tekrar binecek. İstememek. Kimseden bir şey istememek. Fakir olabilir insan. Allah'tan istersin, kimseden bir şey istemezsin.